Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Destur ya Seyyid Medet ya Sultan-ı Evliya Medet Tarikatına sohbet ve hayır fil cemiyya. Allahu Teala meclisimize hayırlara vesile eylesin. Razı olduğu meclislere cümlesine ilhak eylesin inşallah. Evet, Hazreti Mevlana Kaddesallahu sırruhul aziz oğlu Hüsamettin Çelebi anlatıyor. Diyor ki babam bize Mesnevi Şerif'i yazdırırken hiç oturmazdı. Hep böyle odada yürür ve yazacaklarımızı bize hep yürüyerek söylerdi. Aristo da hayatı boyunca hiç oturarak ders vermemiş. Ders vakti böyle kırlara çıkar, talebeler de peşine takılır. Efendim dersi yolda yürürken anlatılmış devamlı. Büyük düşünürlerin, mütefekkirlerin hayatında buna benzer şeyler muhakkak görürsünüz. Hatta Frederick Gross diye bir adam var. Fransız bir bilim adamı. Philosophy of Walking diye güzel bir kitabı var. Yani yürümenin felsefesi adı altında. Güzel bir kitabı var bu hususta. İnsan yürüdükçe açıldığını, yürüdükçe zihnen, fikren olgunlaştığını söylerler. İnsan yürüdükçe büyür derler. Bugün modern dünya bize hep oturmayı telkin ediyor. Her işimizi oturarak yapmak istiyoruz. Herhalde bizden sonraki nesil artık tamamen sandalyenin, koltuğun mahkumu olacak. Sanal alemde, metaverse aleminde böyle bir sanal bir gözlükle her işlerini herhalde oradan yapacaklar. E, sohbeti, hatmeyi de orada yaparlar artık. Allah-u alem. İnsanlık belki büyük şeyler elde ettiğini düşünecek o zaman ama beden hareket etmediği için hem bedenen, hem kalben, hem ruhen, hem fikren, hem zihnen hantal olacaklar. Allah muhafaza. Ama gidişat buraya doğru yani. Gandhi Hindistan'ın kurtuluşu için adam iki yüz mil yürümüş hayatında. İngilizlerden tuz almayacağız. Her gün denize yürüyeceğiz. Denizden tuzumuzu kendimiz çıkaracağız. Sırf bunun için iki yüz mil yürümüş. Halbuki tuz dediğin nedir? Yani İngiliz'e ne kazandıracak? Değil mi? Yani bir silah değil, bir araba değil, bir uçak değil. Ama kendi halkına bir farkındalık, bir şuur kazandırıyor Gandhi. Ve insanlar işgalci kuvvetlere karşı direnmeye başlıyorlar. Kendimiz yapalım, kendimiz üretelim, bunlara muhtaç olmayalım. Ve nihayetinde de başarıyorlar. Allah bizi affetsin. Abi bugün işte oturduğumuz yerden Allah'ım Filistin'e yardım et, Allah'ım Türkistan'a yardım et, Allah'ım şurası da var, oraya da yardım et.
Yani aslında yaptığımız İsrailoğullarının Musa Aleyhisselam'a dediği gibi, ey Musa sen git Rabbinle savaş, biz burada bekliyoruz. Yani bir şeylerden vazgeçmediysek, feragat etmediysek, ya en azından bir boykota katılmadıysak inan halimiz bundan ibaret yani. Ee, hasılı yani baştaki bahsettiğimiz meseleye dönecek olursak, bu hususun gençler Kur'an-ı Azimüşşan'da birçok yerde iz düşümü var. Mesela Ankebut suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, yeryüzünü dolaşın, yeryüzünde yürüyün ve Allah'ın yaratılışı nasıl başlamış ve nasıl devam ediyor, bunu görün ve bunun üzerine tefekkür edin. Ama işte o tefekkür safhasına ulaşabilmemiz için ayetin evvelinde yeryüzünde yürümemizi, dolaşmamızı emir buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsan Allah yolunda yürürse, beden hareket ederse, ruh da onunla birlikte yürür. Yani yol alır. Bir ilimden bir ilime, bir mertebeden bir mertebeye, bir halden bir hale, nihayetinde maddeden manaya seyir eder insan, seyri sülûk eder. İşte Nakşibendi tarikatının on bir esasından seferder vatan, hem zahiri hem manevi hicrettir. Seferder vatan. Müslüman hele hele derviş onun için akan su gibi olması lazım. Akan su geçtiği yerleri güzelleştirir, yeşillendirir. İnsana bereket olur, toprağa can olur. Hatta sırf sesiyle bile akan su insanı tedavi eder, iyileştirir. Akan suyu sesi şifadır. Ruha iyi gelir. Duran su kokar derler. Yani o da faydalı tabii ama sırf bulunduğu yere faydası var yani duran suyun. Ve içine düşen pislikleri temizlemeye gücü yetmediğinden dolayı zamanla pislikle dolar, dolar, dolar kokmaya başlar. İnsanlar artık ona yaklaşmazlar, içine girmek istemezler. Ve nihayetinde duran su buharlaşır, yok olur gider yani. Para bile durduğu zaman kirleniyor. Değil mi? Kenara koyduğun para <laughs> temizlemek için işte onun için zekatını veriyorsun. Kenara koyup da beklettiğin paranın zekatını veriyorsun temizlemek için. Çalıştırdığın para Allah'ın helal dairesi içerisinde çalıştırdığın para sana kazançtır, berekettir.
Yani hem zahiren hem manen yürümemiz lazım Allah yolunda. Tabi bunun şartları var. Şair güzel diyor, diyor ki ayaklar varsa Allah yolunda duracak değilsin. Yol varsa, yolun varsa yolsuz değilsin. Menzilin varsa amaçsız değilsin. İnsanlar yirmi beş otuzunda ölür, yetmiş beş sekseninde gömülür diye bir söz var. Niye demişler bu sözü? Çünkü insanların geneli hayatın getirmiş olduğu hedeflere, menzillere yirmi beşinde otuzunda ulaşır. Yani okulunu bitirir, işini bitirir, işe, işe girer, işte efendim evlenecekse evlenir. Ama bundan öte bir maksadı, bir menzili, gayesi yoksa insanın artık ölü gibi yaşar. yirmi beşinde otuzunda insanların geneli ölür, yetmiş beş sekseninde gömülür. Sözü onun için söylemiştir. Yani. Ayaklar varsa Allah yolunda duracak değilsin. Yolun varsa yolsuz değilsin. Menzilin varsa amaçsız değilsin. Rehberin varsa sapacak değilsin. Yaranın varsa, yani bu yolda bir de gönüldaşın varsa efendim bu yolda yalnız da değilsin. İşte bunların hepsini ihtiva ederek yürürsek işte buna kademi sıdk deniyor. Eskiler kimin kademi üzeresin diye sorarlardı. Kimin kademi üzeresin? Yani kimin yolunu takip ediyorsun? Kimin ayak izlerini takip ediyorsun? Kimin adımlarına basıyorsun? Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana tabi olduğunuz gibi benden sonra sahabeme tabi olun buyurdu. Ve onlardan sonra gelen nesil sahabeye tabi oldu. O adımları izlediler. İşte onun için tabi'in diyoruz o nesle. Onlardan sonraki gelenler, onlar da onlara tabi oldu. Onlara da tebe'ut tabi'in diyoruz. Tabi olanlara tabi olanlar. Onların izini takip eden. Demek ki tabi olmak lazım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da dağların bile yürüdüğünden bahsediyor. Allah. Subhanallah. Sen onları böyle donmuş yerinde durur zannedersin. Halbuki onlar yürüyorlar. Onları biz bulutlar gibi yürütüyoruz diyor Allah. Celle Celaluhu. Kur'an'da oturduğundan bahseden yalnız şeytan.
Hayır. Oturduğundan bahseden yalnızca ne diyor? O gün Adem'e hani secde etmediği gün ne dedi? Ben de senin doğru yolunun üzerine oturacağım. Şeytan terakki etmez. Şeytan hep aynı. Yani o gün takmış olduğu at gözlüğünü bugün hala takıyor. Hatta İmam Gazali Hazretleri diyor ki yarın ahirette diyor cehennemde Cenab-ı Mevla onu her yüz bin senede çıkaracak. Adem'e secde eder misin diye teklif edecek. O hala aynı kafa. İşte olduğu yerinde duruyor yani. Beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın. Yanaşmayacak Allah'ın bu teklifi. Orada bile yani. Şeytan terakki etmez, şeytan seyretmez, şeytan ilerlemez. Şeytan hep olduğu yerdedir. İşte duran su gibidir. Allah muhafaza buyursun. Müslüman, ha işte o hep şeytan gibi, yani şeytan kendini bilir kabul ediyor. Bardak dolu da ona bir şey ilave edemez. Müslüman tam bunun zıttı olması lazım. Hep kendini, geçen de dedik ya sohbet, hani kendini hep bilmiyor kabul edecek. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte Hira Nur Dağı'nda Cebrail Aleyhisselam ilk ayetleri getirdiğinde Allah Resulü ilk söylediği söz ne? Ma ene bi garib. Bilmiyorum dedi Allah Resulü. Okuma yazma bilmiyorum. Yani o anda peygamber, peygamber olarak ilk söylediği söz, ilk sünnet, ilk hadis bilmiyorum. Bunlar düşünen insanlar için bir hikmet var ya. Ve Allah Resulü bilmiyorum diye başladı, Habibullah makamına yükseldi. Dervişlerin Sultanı Yunus Emre Hazretleri'nin dervişliği neyle başladı? Tapduk Emre'nin dergahında. İlk ona ne dersi verdi Tapduk Emre? Bilmiyorum. Kim ne sorarsa sorsun, kim ne derse desin, sen hep bilmiyorum diyeceksin. Bilmiyorum. Adına da sorsalar bilmiyorum diyeceksin. <laughs> Ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardi havnen ve izâ hatabehumul cahilûne kâlû selâm. Müslümanlar diyor Allah Celle Celaluhu yürürler yeryüzünde. Vakarla yürürler, tevazuyla yürürler. İşte yol almanın alametidir. Yürürler ama yolda işte şeytanlar var veya şeytanlaşmış insanlar var. Onların yolunu kesmek ister. Onlara sataşırlar. Bu yolu yürüme derler. Engel çıkarırlar. Yani bir insan manen ilerliyorsa onun alameti yolunu kesmek isteyen insanlar muhakkak çıkar karşısına. Engel çıkarırlar. Moralini bozmak isterler.
Efendim, takılırlar. Ama onlar ne der? Galu selam. Hadi selam. Hadi selametle derler. Onlara, onların o hilesine gelmezler. Efendim, kavgaya, gürültüye girişmezler. Ne yaparlar? Yollarına devam ederler. İlerlemeye devam ederler. Çünkü Allah'a giden işte makamların nihayeti yok yani, sonsuz. Şimdi bize düşen, Allah'a hamdolsun, yani ayağımız da var, yolumuz da var, rehberimiz de var, mürşidimiz de var, yaranımız da var. Şimdi bize düşen bu yirmi yıl, otuz yıl önce çıktığımız yolun biz neresindeyiz? yirmi yıl önce çıktığımız yolun hala başında mıyız? Hiçbir bir şey elde edemedik yani. O zaman oturuyoruz. Allah muhafaza korusun. Ve şeytan gibi oturuyoruz o zaman. Necip Fazıl'ın dediği gibi otuz yıl saatim çalışmış, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz uçuruma uçurmuşum diyor ya bir şiirinde. Yani biz de böyle miyiz yani? Kendimizi bu hususta inşallah hesaba çekip yolda yürüyenlerden olmayı Rabbim inşallah hepimize nasip etsin. Evet. Ve minallah tevfik velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.